Dünyada küfür üzere yaşayan cehenneme doğru yürümüş oluyor. Bu yürüyüşün her kademesinde cehennem azabı biraz daha açılmış oluyor. Risale-i Nur Külliyatı'nda sözlerde 28. sözün sonunda bir zeyil var. Küçük bir zeyil. Cehenneme dair. Orada da söylendiği, ifade edildiği gibi aslında inkar, yani ALLAH'I tanımamak cehennemin çekirdeği. Kur'an-ı Kerim'de cehennem ehlinin, ateş ehlinin cennetten mahrumiyet azabını yaşadığını, yaşayacağını duyduğumuzda, okuduğumuzda diyelim ki aslında bu azap burada başlıyor. Fakat burada örtülü, burada kapalı, burada çekirdek gibi. Orada açılıyor. Orada artık adı konuyor ve ilan ediliyor. Ama burada imtihan sırrı gereği burada son nefese kadar her insan cennete kavuşma veya kaybetme, cehenneme düşme veya cehennemden kurtulma kavşağında olduğu için Cenab-ı Hak burada imtihan sırrı gereği hikmetinin tecellisiyle müminlerin ve kafirlerin dünya nimetlerinden faydalanmasından aldıkları lezzeti, müminin aldığı lezzeti veya kafirin kaybettiği, mahrum kaldığı lezzeti örtmüş.